A Milli takımımızın pırlantası Arda Güler, Samet Akaydin'a yaptığı asistle Avrupa Şampiyonaları tarihine adını yazdırdı. A Milli Takım, iki bin yirmi dört Avrupa Futbol Şampiyonası çeyrek final maçında Hollanda ile karşı karşıya geliyor. Berlin Olimpiyat Stadı'nda oynanan mücadelenin ilk yarısını bir ila sıfır önde tamamladık. Dakikalar otuz beşi gösterdiğinde Arda Güler ortaladı, Samet Akaydin kafayı vurdu ve Ay Yıldızlı ekibimizi üstünlüğe taşıdı. Arda Güler böylece Avrupa Şampiyonaları tarihinde asist yapan dört genç futbolcudan biri oldu. yirmi bir yaşından küçük dört genç futbolcu, tek bir turnuvada birden çok asist yaptı. Arda, turnuvadaki ikinci asistine ulaştı. Genç yıldız Merih Demiral'ı da Avusturya maçında golle buluşturmuştu. Arda'nın dışında turnuva tarihinde birden fazla asist yapan üç oyuncu bulunuyor. Enzo Scifo bin dokuz yüz seksen dört, Cristiano Ronaldo iki bin dört.
Lamine Yamal, iki bin yirmi dört.